Ters yaparsak bunu sökemeyiz geri. İyi, bizim de bir kurulum videosu oldu o zaman. Şimdi kitapçığı da bir göstereyim size, net net olarak göstermemiştim. Tabi arkadaşım videodakiyle benimki biraz farklı. Bu iki bin yirmi üç mü yirmi dört model. Bir de bunun yirmi beş çıkmış. Yani ben elimdeki versiyonu en azından göstereyim sizlere. Bendeki versiyon numarası bu arada şu. iki bin yirmi dördün bir ayı da şurada görüyorsunuz. yirmi dört yazıyor. Şöyle bir güvenlik uyarıları var. Netlersen farklı dillerde. Part list diye bir şey geliyor. Parça listesi geliyor. Sonra da kurulum geliyor. Sol taraftaki sayfa masaya monte edeceksiniz. Yani şu sonuç olarak şöyle görünecek. Sağ taraftaki sayfada masanın üzerindeki delik varsa oraya monte edeceksiniz. Bu şekilde oluyor. Üçüncü aşama şu sayfa, soldaki sayfa kablo kısmı. Bu da monitörün son sayfada monitörün takılması. Ha beş varmış, o önemli. beşte tork ayarı. Devamında da rotation varmış. Rotation nasıl yapacağınızı anlatıyor. Aşağıda da display adjustment var. Ne yapıyor? Ha, çenene dikkat et diyor. Tamam. Bu kadar. Şu şekilde tuttuk. Şunu da şöyle tuttuk. Şunu şuraya geçirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şunu takıyoruz şimdi. Elle dönüyor ilk başta. Daha sonra şununla döndürüyoruz. Tam sıktıktan sonra bu şekilde oldu. Şunu bu şekilde getirdik masaya. Sonra şöyle yaptık. Masanın kalınlığına göre artık şu. Şurası masanın kalınlığına göre ayarladık. Sonra bunu çeviriyoruz. Böyle çevirirseniz yani saatin ters yönünde uzuyor. Saat yönünde çevirirseniz daralıyor. Benim masama şu ikinci delik uydu. Bu şekilde yaptım. Benim ilk monitörüm şurada görüyorsunuz. Masanın arkasına monte ettim. İkinciyi de şuraya monte edecektim ama fazla bir hareket alanı olmuyor. Şimdi ikinciyi şuraya monte etmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Masam uzunluk olarak çok uzun. Masanın şu uzunluğu çok uzun. O yüzden biraz problem. Bakalım. Şimdi şu parçayı montajlıyoruz. Burası kısa biraz. Şu plastiği de zaten görüyorsunuz. Bunu bu şekilde montajlayacağız. Şununla arkasında bir vida var şu tarafta. Onu sıkacağız. Şimdi bunu monitöre monte edeceğiz. Daha sonra da şunu şuraya geçirdik mi de işlem bitiyor, bu kadar. Şunu sökmemiz gerekiyor. Şimdi ben şunu koyacağım buraya.
Ben yine araya şunlardan monte edeceğim. Şunlardan yoksa delik açma şansımız var. Bundan monte edeceğim aralara. Bu daha kolay oldu sanki. Görünüyor mu kamerada şimdi? Bunu oraya monteliyoruz. Yine şununla şeyi sıkacağız. Şunu sıkacağız şöyle. Şu vida var ya, şuradaki vida. Onun gevşeklik yerini yapacağım şimdi. Bu kadar kablo ayarlamasını yapacağız, bitiyor sonra. Şimdi su terazisiyle bunların yüksekliğine bakalım. Düzgün mü? Arkayı göstereceğim. Şu ortalığı temizledikten sonra şöyle önden de bir görüntü alacağım. Şimdilik şurayı gösterelim. Bu en önde olması için ama bu Samsung'un V E S A bağlantıları ortada değil, yukarıda. O sıkıntı biraz. Şu monitörün ortasında. Şu sıkıntı biraz monitörün üstünde. Ama yapacak bir şey yok artık. Onu bilmiyordum yani. Dikkat etmemiştim. Ama bu bu şekilde. Şimdi kablolarını takacağım. Ha, şunu gösterdik. Bu böyle görünüyor. Bu şöyle görünüyor. Önden de böyle görünüyor. Şurayı hizalayacağım ben. Şu aralığı kapatacağım. Şimdi bu direkt böyle. Bu da yanda. Şimdi bunu yanda yapmamın sebebini söyleyeceğim size. Bu şekilde. Şimdi ben bunu buradan şu alt kısmını şuraya çevirdiğimde böyle, bunu da öne çektiğimde bu monitörü yaklaşık olarak şuraya, yani bunun önüne alabiliyorum. Oyun oynayacağım zaman o şekilde yapacağım. Yani son halde böyle göstereyim, şu şekilde göstereyim. Şimdi kablo bağlantısını yapalım. Şuraları bir temizleyelim.
Burası ferahladı ya, çok güzel oldu. Bunlar da şunun kablosu. Dik çevirirken dikkatli olmamız lazım. Buna uzun beş metrelik bir kablo alacağım olmalı. Güç kablosu var ya, ortalıktan geçiyor şu kablo. Açıyorum ilk defa. Şu ekranlar da mahvoldu, onları da bir silelim. Süper ya, şu çok müthiş bir e, şeylik, rahatlık. <laughs> Benim böyle otururken kasaya geri alacağım. Şu RAM'leri görmem lazım. RAM'lerin R G B'sini görmeden olmaz. Boşuna almadık onları. Bunu dik yapma imkanı da var zaten, o da güzel. Tamam. Ama çok güzel havada duruyorlar ya, daha ne olsun. Şu anki düzen beni bayağı bir süre götürecek gibi. Hani benim bakış açımdan şu şekilde görünüyor. RAM'leri de görüyorum. <laughs> Önemli olan o yani. Böyle geriden de göstereyim. Bu şekilde. Monitör kollarını gayet sevdim. Gayet güzel. O da kırk beş derece çevirme olayını bir tek. Ee, ama o da sağlamlıktan kaynaklanıyor. Onu sevmemiştim. Gayet bence güzel oldu.